Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Yine enteresan bir deney yapacağız. Elimizde gördüğünüz gibi bir bardak suyumuz var. Bir de şöyle göstereyim. Bana göre sağ tarafı gösteren bir okumuz var. Şimdi bu deneyimizde suyun ışığı kırmasını göreceğiz. Hemen ben deneyime geçiyorum. Şimdi arkadaşlar okumuzu şuradan bardağımızın arka tarafından yavaşça okun gösterdiği tarafa doğru çekiyorum kağıdımızı. Bakalım ne olacak? Evet. Şu anda okumuz gördüğünüz gibi ters döndü. Ben şu anda göremiyorum ama döndü. Bir daha gösterelim. Evet. Görüyorsunuz. Okumuz bana göre sağ tarafı gösteriyordu. Şimdi sol tarafı gösteriyor. Evet arkadaşlar, okumuzun nasıl ışığın kırılmasıyla birlikte ters döndüğünü görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Işığımız, okumuz ters dönüyor. Dönüyor, sürekli dönüyor. Böyle de döndü. Biliyorsunuz bizim bir oha metremiz var. Deneylerimize oha üzerinden puanlar veriyoruz. Ben bu deneyimize az oha veriyorum. Pek eğlenceli bir deney değil. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.